Birisinin hakkında peygamber bir huzurda birisi bir şey söylüyordu, öyle dedi Resulullah kızı da: "Kalbini açtın da baktın mı?" Ne bileyim ben onun levh-i mahfuzunda ne var? Ne irfandır veren ahlaka ülviyet ne vicdandır fazilet hissi insanlarda Allah korkusundandır. Belki onun korkusu benden fazladır. Benden elbette milyarca namütenahi vaziyette yüksektir indi ilahide. Ama sen neye sahip olursan ol, o başka ölçü. Kudret ondan ölçmüyor ki, kendisine olan saygısıyla ölçüyor. Ne irfandır veren ahlaka ulviyet ne vicdandır. Fazilet hissi insanlarda Allah korkusundandır. O korku cennet cehennem korkusu değil. Beni yaratmış ya yüzüme bakmazsa korkusu, ya sevmezse korkusu, ya irtibatı kesilirse korkusu, ya bugünkü nazımla yarınki nazım aynı olmazsa korkusu. Anlatamıyor muyum acaba? Bu korku. Başka korku değil. Ya bunun üzerinde titreyen bir insansa? Bilinmez ki.